Teyze hoş geldin. Vallahi çok özlemiştim seni, azıcık dedikodu yapalım.
Ay ben de kız, ben de özledim seni vallahi. Sorma.
Ne var ne yok, nasılsın?
Ne yapayım kız? Evde patlarım, sen telefon açınca ben geldim kız. Kekimi de alıp geldim ha.
Vallahi mı?
Vallahi kek yaptım sana. Kıymeti değil mi? Sen ne yapıyorsun kız?
Ellerine sağlık. Ne yapayım vallahi, bizde iş güç, ev, çocuklar.
Ay senin işine zor kızım ya. Çocukla uğraşmak, kocayla uğraşmak. Allah'tan senin koca kamyoncu da arada sırada öyle geliyor. <laughs> Ay. Anlat bakayım anlat.
Ne anlatayım, biz evden çıktığımız yok. Sen konu komşu geziyorsun bütün mahallede. Senin haberin var.
Ha komşunun ne? Aklıma geldi kız. Bizim karşı daire var ya. Oraya bir komşu taşındı.
Evet.
Ay sorma. Çok fena kız. Çok fena, ne iş yaptığını bilmiyorum ama belli yani ne iş yaptığını söyleyeyim mi? <laughs> Şöyle bir etekler giyiyor. Ay daracık taytlar. Ay bir dekolte var. Geçen çöp etti atmaya çıktım. Bu da böyle çöpünü tam kapının önüne koy. Ay bölmemişler ısırdı kız. Ay sorma.
Aa,
Giren çıkanın attı hesabı yok eve. Ay nasıl olacak bilmiyorum kız. Çok fena.
Nazmiye'nin kızı ne oldu?
Bizim Sidikli Nazmiye mi?
He o.
Ay o kız kocaya kaçmış kocaya. Bunu istemeye gelmişler.
Aa,
Bu kızın babası vermemiş kızı. Yok vermem, etmem, bilmem ne. Kız da hemen o gece kaçmasın mı? Ay sabah kadar uyuyamadık kız, sorma. Bizim kapıya bile geldiler. Dar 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 kapıyı vuruyorlar ayol. E, kızım sahip çıkmazsan böyle kızı kaçırırlar işte. Sen anlat kız.
ne anlatayım vallahi ben de işte. Ay bileziklerim bozuldu da ona üzülüyorum.
Hangi bileziklerin kız? Ay konuşamadım da ayol heyecandan. Hangi bilezik?
Heyecanlanma heyecanlanma.
Hangi bilezik kız?
Ah bileziklerim gitti, bozdurdum.
Niye? Niye bozuldu?
Araba. Herif kaza yapmış.
Ay öldü mü?
Yok öyleydi keşke.
Ay deme öyle diyeceğim de ama de de de. Senin koca böyle içip içip. Ay anlatmayayım hiç, boş ver. Anlatmayayım dedikoduya girer, anlatmayayım hiç. Hiç anlatmayayım hiç.
Ah içim yanıyor ah.